Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medyada Gökberk Demirci fanlarının bir paylaşımı benim ilgimi çekti. Bunda Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinde olan sezonla, yani 1. 2. 3. sezonda olan karelerini paylaşıp ilk birinci sezonda Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın ilk tanışması, ikinci sezonda onların çok güzel bir aşk yaşaması ve Gökberk Demirci'nin üçüncü sezonda Özge Yağız'ın diziden ayrılması, yani dizide onun ölmesiyle dizinin bitmesini söylemişler. Gerçekten arkadaşlar, Özge Yağız'la Gökberk Demirci aynı dizide çok beğeniliyordu. Şimdi Özge Yağız'ın olmaması ve dizinin bitmesini fanları söylüyor. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.